Arkadaşlar, şimdi Çerkezköy'de banyodan akan suyun size rengini göstereceğim. Maşallah çok temiz. Şunun rengine bakın. Görüyor musunuz? Bilmiyorum ama şimdi biraz daha açacağım. Şöyle. Bu leş gibi su da koronavirüsle ilgili yıkanacağız. Görüyorsunuz. Dalgalandırıyorum. Görüyorsunuz. Renge bakın, sapsarı. Şöyle. Ha, bu koronavirüste işten gelip, mesaiden gelip bu pis suyla yıkanıyoruz. Mecbur, yapacağımız bir şey yok. Yani buna bir çözüm bulmak lazım. Yorumları alta yazın, sizden ricam.